Evet, günaydın arkadaşlar. Hava bugün yağmurlu. Dışarıda bisiklet süremiyorum. Geçen hafta da dışarıya çıkmadım. Herhangi bir video çekemedim. Bu hafta da çıkamayınca bayağı da bisiklet sürmeyi özledim açıkçası. Şöyle bir yol izleyeceğim bugün. Zwift diye bir uygulama var. Bu Zwift uygulaması nedir? Yani burada online bir oyun aslında bu. Evinizde bisikleti kuruyorsunuz trainer'a. Şimdi hepsini göstereceğim zaten size. Daha sonra sensörü bağlıyorsunuz. Siz evde bisiklet sürdükçe trainer'da, oyunda da canlı bir şekilde onu hareket ettiriyor. Online başka kişilerle birlikte aynı zamanda bisiklet sürebiliyorsunuz yani. Şimdi bir kere kullandım dün. Onu da bir denemek istedim yani videoyu çekmeden önce. Şimdi size ekipmanları göstereceğim. Nasıl kurduğumu göstereceğim uygulamayı da. Hem de oyunun nasıl oynandığını, biraz da oyunun içinden kareler göstereceğim. Normalde laptop kullanıyorum ben ama şöyle bir monitörüm var, 24 inç. Evde bir tane televizyon var. O boşta duruyordu. Onu da göstereyim. Şuraya aldım şimdi. Bu kocaman bu ekranla birlikte kurulum yapacağım. 10 numara olacak. Hoppa. Evet. Şöyle bir ekran. Oo, güzel. Şu kadar bir ekrandı. Şimdi bu kadar oldu. Şimdi bisiklet ekipmanlarını göstereyim size hemen. Onları göstermeden önce şurada küçük bir fanım var. Bunu da göstereyim size. Ya bu fan çok küçük ama çok hayat kurtarıyor gerçekten. Şimdi normal yerinize sürüyorsunuz yani hiçbir rüzgar gelmiyor sonuçta. Küçücük fan bayağı bir faydalı oluyor yani. Bayağı bir soğutuyor sizi aslında. Çok terliyorsunuz çünkü evde sürerken. Şöyle küçücük bir şey. Evet, bisiklet ekipmanlarını göstereyim size. Arkadaki tamamen trainer için üretilen bir lastik bu. Bunun da içinde şambiyeli var. Bunun kendi mili var trainer'a göre. Bu mili takmanız gerekiyor. Çünkü trainer'ı kurduğumda göreceksiniz zaten. Şu şekilde şunun içinde yani arasında kalıyor bisiklet. Şimdi kurulumdayken daha detaylı göstereceğim. Bisikletin kendi jantını çıkarttım burada. Bu şekilde bisikletim Triban RC500. Bunu da bir videosunu çekeceğim size. Onun dışında ayakkabılarım var, matım var, havlum var bir tane şu ayakkabıyı üstüne koymak için. Bir de şu ön tekere koyulan bir parça var. Çok az yani bu kadar bir parça aslında. Şimdi hepsini kuruyorum, gösteriyorum size de. Tam ekranı ortalayacak şekilde ayarlayayım. Böyle iyi. Kullandığım trainer Btwin'in InRide 100 modeli. Şöyle bir parça. Bisikleti getiriyorum şimdi. Şurada gördüğünüz kablo da bu trainer'ın sertlik ayarı. Normalde akıllı trainer'larda mesela siz rampa yukarı çıktığınızda sertleşiyor ya da rampa aşağı indiğinizde yavaşlıyor vesaire, daha hafifliyor. Ya bu manuel tamamen aynı vites mantığında. Bunu da buradan işte yükseltip alçaltabiliyorsunuz normalde sertliğini. Valla 1'e getirdim. Biraz hafif olsun. Şimdi bisikleti kuralım. Şu parçayı koyayım yerine.
Bu şekilde birazcık sabitleyip sıkıyoruz. Şu parçayı sıktım. Buranın da sertliğini şuradan ayarlıyoruz normalde. Çok karanlık görünüyor şu an ama yani şöyle söyleyeyim. Çok sert olmayacak, çok da yumuşak olmayacak şekilde ayarladık. Sistem böyle. Ayakkabılarımı da getirdim. Birazdan giyinip hazırlanacağım. Daha sonra bisiklete geçeceğim. Normal dışarıda sürüyor gibi giyineceğim. Formamı da giyeceğim. Çünkü acayip terletiyor. Arkadaşlar şimdi uygulamayı açtım. Zwift'e girdim. Tabi buraya girmeden önce bir üyelik oluşturmanız gerekiyor. İlk 2 hafta ücretsiz veriyor şu an. Ondan sonra aylık 14 dolar sanırım. Uygulamaya girmek için de bisikletinizde bir tane sensör şart. Şurada göstereyim size. Bir tane Bluetooth ya da ANT ile bağlanabilen bir şu gördüğünüz hız sensörü. Şimdi bu hız sensörünü zaten programa girdiğinizde otomatik olarak görecek. Şimdi uygulamaya girmek için buradan Ride'ı seçtim ben. Koşu yapanlar için, yani koşu bandında da bu uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Ben Ride'ı seçtim. Buradan power metre var, nabız sensörü var, kadans, ondan sonra speed sensör. Bunlardan sadece speed sensörünüzün bağlı olması yetiyor. ANT ile ya da Bluetooth'a bağlanması gerekiyor. Ben laptop kullanıyorum. Bu hız sensörüm de benim hem Bluetooth hem ANT bağlantısı sağlıyor. Bluetooth'la laptopuma bağlı. Burada da zaten gösteriyor. Yani bu şekilde şu an bağladım. Connected diyor zaten. OK diyorum. Şu an menüye giriş yaptım. Şu anda artık oyuna girebilirim. Şuradan Join a Zwifter dediğiniz zaman buradan arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Burada işte Fit and Fun var. Yani burada değişik değişik bir sürü modu var. Burada haritalar var. Mesela 13 kilometre 100 metre tırmanış diyor. Yani bu şekilde istediğiniz haritaya göre oynayabiliyorsunuz. Şurada farklı farklı modlar var. Daha sonra buradan etkinlikler var. Mesela diyor ki 21 dakika sonra başlayacak bir yarış düzenlemiş birisi. Yani güzel bir uygulama. Garaj var mesela. Level atladıkça burada işte değişik değişik şeyler alıyorsunuz. Örnek veriyorum, ben biraz oynadım ve öyle olmuştum. Mesela bana forma gelmiş. Ben bunları görmedim daha. Şu an benim karakterim bu. Bakın bunları kullanabiliyorum. Şu arı iyiymiş. Bal arısı. Yeşil de güzelmiş. Ben şimdi bal arısını alayım ya bu. <laughs> Güzel duruyor. Tamam, bunu seçtim. Kask seçelim. Oh, güzel siyah kask.
Hop. Neyse. Bu arada şunu da söylemeyi unuttum. Mesela buradan sensörünüzü bağlarken arkadaşlar şuradan lastiğinizin ölçüsünü seçmeniz gerekiyor. Şimdi normalde ben Triban RC 500 kullanıyorum. Bunun normalde 728 ama şu kullandığım trainer 700'e 25 bu. O yüzden 700'e 25 seçiyorum ben. Bakayım göster, şurada görünüyor zaten. Evet. Ben şimdi her şeyi hazırladım. Üstümü giyip ondan sonra bisiklete geçiyorum. Sularımı doldurdum. Bir tane de elektroliz atacağım şimdi suyuma. Tamam, hazırız. Şimdi arkadaşlar bisiklete bindim. Bir tane yol seçelim hemen. Tırmanışı az olan bir yer seçeyim ya. Şu iyi gibi. 8 kilometre 70 metre tırmanış var. Yani 30 dakikadan daha az diyor. Şöyle bir harita. Gördüğünüz gibi. Şimdi start ride dedim. Oyuna başla. Bu arada yanınıza mutlaka <laughs> ama mutlaka havlu alın abi. Gerçekten ortalık yanıyor. Evet, dışarıda yağmur var. Ama bisiklet sürüyoruz. Aa, çok keyifli oluyor böyle. Yani ister filmini aç, ister müzik dinle. Önünde de harita ya da arkadaşlarınla gir. Şimdi bizim Zeynel ve Emre de Zwift yapıyor. Onlar da gelecek yakında, yine beraber de sürüşler yapacağız onlarla Zwift'te. Bir de ben şu an sadece hız sensörüyle bağlandım ama nabız ve kadans sensörü de aldım. Onlar da gelsin, onların da bağlantısını gösteririm size. Şöyle göstereyim. Bu şekilde yani kilometreyi gösteriyor. Ondan sonra tırmandığınız yol. Biraz süreyim. Ben hareket ettikçe gördünüz mü? Tam hızımı hesaplıyor. Ettiğim enerjiyi gösteriyor. Bu şekilde. Burada ne kadar bir yokuş çıktığını gösteriyor. Şimdi arkadaşlar şöyle, GoPro'nun bataryası bitti de şunu değiştirdim. Ya bu aleti de göstereceğim size yakın bir zamanda. Bu acayip faydalı bir şey ya. GoPro kullanıyorsanız eğer, şu var ya şu müthiş bir şey. Orijinali 3000 lira vesaire. Ben Telesin diye bir marka aldım. 700 liraya, yemin ediyorum kullandığım en iyi aparatlardan biri bu. Şimdi arkadaşlar şöyle, şunu çok merak ediliyor aslında Zwift'te. Bunu ben de çok merak ediyordum. Ben kullanınca öğrenmiş oldum. Şimdi normalde biz hız sensörü takıyoruz ve kullanıyoruz. Şimdi program zaten bu şekilde hesaplama yapıyor. Yani sen rampaya geldiğin zaman aynı şekilde pedal çeviriyor olsan da kilometre yavaşlıyor. Yani bunu hesaplıyor kendisi. O yüzden mesela sen yüzde işte eksi eğime geldin. Bisikleti boşta bıraktın. O sen çevirmesen bile pedalı devam ediyor ekranda.
Ya da rampaya geldiğin zaman mesela sen aynı şekilde çeviriyorsun. Düz yolda 10 kilometre ile mi gidiyordun ya da 20 kilometre ile mi gidiyorsun düz yolda? Sen rampaya geldiğin zaman aynı şekilde pedal çeviriyorsan o otomatik olarak 12 kilometreye, 10 kilometrelere düşüyor. Yani rampaya göre hesaplıyor. Eğime göre senin hızını ayarlıyor. Sistem böyle. Şu an sürüyorum. Şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar. Yani umarım faydası olmuştur. Merak ettiğiniz bir şey varsa sorun yine bana yorumlarda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Havalar düzelirse yine turlara devam edeceğiz inşallah. Herkese iyi hafta sonları.